Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım. Hades'in Varisi serimizin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi köy binası 14'e geçer geçmez temel atma töreni yapmıştık. Bugün temel kapatma töreni yapacağız. Bugün duvarlarımızı bitirme günü arkadaşlar. Son iki duvar yükseltmem kaldı. 325 tane duvarın hepsi bitiyor bugün. Onun yanı sıra bugün hem kara iksir kasıp kralın da 77. seviyesine yolcu edeceğiz. İnşaatçıyı göndereceğiz. Hades'in varisinde hız kesmeden gelişmeye devam ediyoruz. 2 saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy indirme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız ilk olarak duvarları bitirmekle bir başlayalım. Hadi bismillah gidelim. Şimdi şurada son altını atmayacağım. Altın atsam mı? İksirle atalım. Şu bir tane iksirle Y'nin tepesi. Bunu da altına atıyorum. 325. duvarımız hayırlı uğurlu olsun. Şuradan da göstermek istiyorum. Şöyle tasarım düzenle. Hepsini kaldır. 325 tane 15. seviye duvar. Darısı sizin başınıza. Şöyle geri dönelim. Kral için bize 248.000 kara iksir lazım. Bizde 215.000 var arkadaşlar. Altın iksir artık savunma yükseltmelerine gidecek. Duvarla işimiz kalmadı. 248.000'e kara iksir kasmaya geçiş yapacağız. Güzel ganimeti olan bir köy bulalım. İlk saldırıyla bir açılışımızı yapalım. İntikam saldırısında bir köy buldum arkadaşlar. 6000 kara iksir var. Bu arada odun motor çalışıyor dışarıda. İnşallah videoya çok gelmiyordur sesi. Şuradan direkt sinsilerle belediye binasını alalım. Şuradan kral kraliçeyi gönderelim. Bir sinsi daha. Bize kara iksir lazım zaten. Kara iksirin hepsini aldık. Çıkabiliriz. İntikamı da böyle değerlendirdik. 6K kara iksir. Devam edelim. Ufak bir tıraş molasından sonra videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir ganimet olan köy buldum. Az önce sakallıydık. Şimdi sakallar gitti. Hemen hızlı bir şekilde şöyle sinsilerle dışarıya alıyorum.
Depoları dolduracağım her halükarda. İnşaatçılar hızlandırma iksiri, laboratuvar hızlandırma iksiri kullanıp iksirleri, kara iksirleri, altınları bir şekilde harcayacağız. Şöyle. Şuradan 2 sinsi, 3 sinsi, kara iksir sondasına, 3 sinsi, 2 sinsi. Şurada iksir deposu, altın deposu, kara iksir deposu var. Oraya kral kraliçeyle gideceğim. Şöyle 3 sinsi. Şuradan 3 sinsi. Bombacı yanlışlıkla tıkladık. Tamamdır. Şurada 3 yıldırım buraya. 3 yıldırım buraya. 3 yıldırım buraya. 3 tane de buraya. Geri kalan bebelerin. Şuradan fırsattan istifade. Zeppelin gitsin. Kral, kraliçe. Sinsi de gönderdim. Belediye binasını da indirdik. 3000 kara iksir kaldı. Onu almaya çalışıyorum. Kralın özelliği. Kraliçenin özelliğini de kullandım. Kara iksiri sıfıra çektik. Yeter. Hemen yeni bir saldırıyla daha devam edelim. Az kaldı. Kral için malzeme hazır oluyor. Devam edelim. Muhteşem ganimeti olan bir ülke daha buldum arkadaşlar. 1.600.000 altın var. 1.100.000 iksir. 10.400'de kara iksir var. Önce dışarıyı temizliyorum. Şöyle sinsilerle buradaki bütün ganimeti almam lazım. Şöyle. Bu da tamam. Şurada bir kaya sıçar. Klan kalesini de alalım. Sıra yıldırımlarda. Şöyle. Şuraya da attık mı? Şimdi sıra ve ejderlerde.
Kral, kraliçe, bombacılar, kralın özelliği, hemen bir öfke büyüsü. Hem Zeppelin'deki askerler hem kral kraliçeye yarayacak şekilde belediye binasını indirdik. 2500 kara iksir kaldı. Kral kraliçeyle alırız. Kral şimdi kara iksir deposunda. Ha gayret kral, alırsın sen onu. Hadi bir tane daha vur. Tamam, helal. Tamam. Kraliçenin özelliğinde kullandım. Kartal topunu da indiriyorum. 200.000 altın kaldı sadece. O da altın depolarında. Onu da alırız. Şuradan sinsilerle duvarı kırıp altın deposuna da ulaşalım. Kral da alsak üçleyeceğiz burayı neredeyse. İksiri de tamamen sıfıra indirdik. Altını da sıfıra indirdik. Köyün bütün ganimetini aldık. 242 son bir saldırıda artık kralı yükseltmeye gönderebileceğiz. Devam. Hatta üçledik ya. Kralı da bebe ejderler aldı. İki sinsi de şuraya atayım. Bebe ejderler Tesla'yı da aldılar. Son olarak topu da alıyoruz. Kupayı da alıyoruz. Üçlüyoruz burayı. Mükemmel ganimet aldık. Kupayı da üçledik. Perfect. 243.200 oldu. Son bir saldırıyla işi halledeceğiz. Devam edelim. Bu arada hazinede de kara iksir var. Çıkartsam mı çıkartmasam mı bilemedim. Dursun bu ya. Bunu sonraki inşaatçı için kullanırız. Son bir saldırı daha atalım hazır ordu varken. Evet arkadaşlar, son saldırıyı buraya yapacağım. Bütün ganimet toplayıcılarda işler tamamen tersine girdi. Yani tersine döndü. Tam kral yükseltmesine hazırlanırken bir baktım unicorn çıkıyor hayvan barınağından. Hiç hesapta yoktu. Hiç dikkat etmemiştim ona. Mecbur onu yükselteceğiz. İnşaatçıyla son kalan kaya saçar yükseltmesini göndereceğim. Onun için altın lazım. Keşke duvarı iksirle bassaydım. Şuradan yıldırımlar. Sondaları da indirdim. Hızlı bir şekilde ganimeti dibe çektik burada da. 14 sinsi 7 yıldırımla. Usta 2'de takılıyorum zaten.
Orduyu tazele. Hayvan barınağını hiç boşta bırakmayalım. Koca öküzü 9. seviyesine yolcu ettik. Hayırlı uğurlu olsun. Bir taşla hızlandırma var. Vallahi yardırıp artık kara iksir avına çıkacağız. Kral için malzeme toplamam lazım. Kraldan önce koruyucu çıkacak. Koruyucuyu tekrardan koruyucu yükseltmesine vereceğiz. Kışladan çıkanı artık kral yükseltmesine veririz. Şampiyondan çıkanı tekrardan şampiyona. Yani 3 kahraman max olana kadar yine yükseltmeye devam edecek. Şimdi sırada şöyle mecbur hazineyi de topluyorum. 15 milyon 177 bin oldu. 15 milyon 200 bin. Bu kadar ters olmaz ya valla. Hemen bir iki tane sinsi atıp altın alıp gelelim. Evet arkadaşlar, 15 milyon 200 bin altını da topladım. Şimdi bunu yükselteceğim. İnşaat kitabıyla kaya saçarı direkt max yapacağım. Şöyle en uzun isteyen iş buydu. İnşaatçı kitabında en uzun isteyen işte kullanmak mantıklı. 149 level olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi geliyorum, 19 milyon iksirim var. Artık son iksirle yükseltme. Atölyeyi de son seviyesine yolcu ettim arkadaşlar. Tomruk fırlatıcıyı da açalım. Atölyede de işimiz bitsin. Artık savunmalara odaklanabiliriz. Kışla da son seviyesine gidiyor. Artık kışla da işimiz kalmayacak. Kahramanlarla da az bir işimiz kaldı. Bir koruyucuyla işim çok. Şampiyon ve kral bitecek. Diğer lige full şampiyon full kral girebiliriz. Sonrasında altı inşaatçının altısında tuzak yükseltmesine, savunma binası yükseltmesine gönderebilirim. Bu arada belediye binası da 5. seviyesine geçiyor. Onunla da işim bitiyor. Yani her şey artık Cehennem Kulesi ilk seviye yükseltmesine kalacak. Hava savunmalarını falan yükselteceğiz. Hades'in varisinde ara vermeden yükseltmelere devam ediyoruz. Bu videoluk bu kadar. 2 saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşçakalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.